Merhaba arkadaşlar, temel elektrik elektronik esasları dersinde, yani elektrik elektronik esasları dersinde bugün gerilim nasıl kaynaklardan gerilim üreteceğiz onlardan bahsedeceğim. Geçen hafta nelerden bahsetmiştik canlar? Doğru akım pillerinden bahsetmiştik. Yani doğru akımla çalışan kaynaklardan bahsetmiştik. Bu hafta da bu kaynaklardan nasıl gerilim elde edeceğiz? Dinamolar nasıl gerilim elde edilir onlardan bahsedeceğim size. En son geçen hafta akülerde kaldık arkadaşlar ve aküden devam edeceğimi size söylemiştim. Bugün akü kapasitelerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar akülerin kapasiteleri normal akümülatörler voltaj kaynağı ile şarj edilir arkadaşlar. Yani normal şarj için kapasitesi 10'a 1'dir. Yani 1 taksim 10 demek arkadaşlar onda 1'i kadar demektir. Akım verilir ve 24 saat sürecince şarj olur arkadaşlar. Şimdi bunu otomobillerde nasıl kullanıyoruz akümülatörleri? Arkadaşlar 45 ve 60. Yani 45 ve 60 amper saat, yani saatte 60 amper veya saatte 45 amper şeklinde kapasitesi vardır. Yani bu akümülatörler kullanılma süresiyle verdiği akımın çarpımı ile elde edilir. Nasıl? Yani bakın 60 amper saat dedim ya. 10 amper çekiliyorsa 6 saat akım verir. Direkt çarpımıyla elde ediyorum. Yani amper dediğim 10, saat dediğim 6. 6 çarpı 10'dan 60'tır arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Bu şekilde. Peki dinamo çeşitlerine bakalım. Bir dakika. Tekrar edeyim size. 45'e 60 dedik. 6 saat akım verir dedik. Burada dolum süresine dikkat etmemiz lazım. Dolu bir akümülatörün maksimum voltajı arkadaşlar 14.5'tir. Yani 14.5 volttur. Maksimum noktası. Peki maksimum akım değeri de bu çok yüksek bir akım ise arkadaşlar bir akümülatörün 250 ampere kadar bir akım akıtabilir. Yani maksimum değeri yüksekse 250 ampere kadar akım akıtabilir. Şimdi dinamolar diyelim. Arkadaşlar dinamo bizim sanayilerde kullandığımız, evlerimizde kullandığımız, birçoğunuzun gördüğü makine diyebiliriz. Yani bir elektronik cihaz diyebiliriz. Yani burada dinamolar arkadaşlar hareket enerjisini doğru akım elektrik enerjisine dönüştüren makinalardır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Hareket enerjisiyle doğru akım elektrik enerjisine dönüştüren makinalara biz dinamo diyoruz. Arkadaşlar dinamonun içerisinde rulman var, dönen kısım.
Fırçalar var, kolektörler var. Onun dışında NDV sargıları var, NDV var. Ayrıyetten de endüktör sargıları var arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar bizim elektrik enerjisine dönüştürmemiz için yardımcı olan parçalardır. Peki dinamo çeşitleri neler, onlara bakalım. Arkadaşlar günümüzde dinamolar bisiklet, otomobil gibi hareketli olan araçlardaki elektrik enerjisi ihtiyacını karşılamak için kullanılır. Ayrıca sanayide yüksek akım istenen yerlerde, örneğin kaynak motoru gibi motorlarda aküplü olarak bağlanan dinamolarda kullanılabilir. Canlar, bu dinamoları biz sanayi sektöründe daha çok kullanıyoruz. Çünkü maliyet olarak düşük olduğu için çok fazla tercih ediliyor. Biz o yüzden sanayi sektöründe de çok fazla kullanabiliyoruz. Devam edelim. Peki gösterimi nasıl? Arkadaşlar bu bisiklet dinamosu. Diğeri de onun parçasının tam net görünüm hali. Peki bisiklet dinamosu bu şekilde. Bakın şu kısım döndürme işlemi yapmaya yardımcı oluyor. Peki bu dinamoların kaynak bağlantıları nasıl olur? Üreticiler uygulamada amaca göre nasıl bağlanır? Arkadaşlar kaynak bağlantılarından kastı biz daha önce elektrikte dinamolar konusunda size anlatmıştım. Bobinler konusunda, direnç konusunda, kapasitans konusunda nasıl bağlandığını diye. Bunlar da aynı o şekilde bağlanır. Üreteç dediğimiz arkadaşlar elektromotor kuvvetiyle elde ettiğimiz bir şeydi. Devreye seri, paralel ve karışık şekilde bağlayabiliyorduk. Bakalım ne demiş arkadaşlar? Üreticiler uygulamada amaca göre seri, paralel ya da karışık bağlanarak uygun bir EMK'ya yani elektromotor kuvvete veya yeterli akım elde edilir. Birden fazla üreticiden oluşan sisteme batarya denir arkadaşlar. Yani üreteç birden fazla ise şu an elimizde bir batarya vardır demek oluyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Üreteçler uygulamada seri, paralel ve karışık şekilde bağlanır. Ayrıca bunlar karışık, seri ve paralel bağlandığı zaman elektromotor kuvveti veya batarya elde edilebilirdi arkadaşlar. Peki arkadaşlar seri nasıl bağlanıyordu? Paralel nasıl bağlanıyordu? Onlara bakalım. Arkadaşlar biz dirençleri nasıl bağlıyorduk devreye? Aynı o şekilde bunları da bağlantısını yapacağız. Bunların bağlantısı şu şekilde oluyor arkadaşlar. Üreteçlerde kaynaklar seri bağlantısı elektromotor kuvvetlere göre, yani E1, E2, E3 diyoruz ve iç dirençleri R1, R2, R3 olan üreteçlerin birimi Pozitif kutbu ve negatif kutbu birleştirerek yapılan bağlantıya seri bağlantı denir. Arkadaşlar, nasıl dirençleri seri bağlıyorsak aynı şekilde bunları da o şekilde bağlıyoruz. Dediğim gibi elektromotor kuvveti ile biz karışık seri ve paralel bağlantı yaparak bir batarya elde edilebiliriz. Seri dediğim arkadaşlar aynı hat üzerinde bağlantı oluyorsa seridir. Bakın bu elektromotor kuvveti birincisi, ikincisi, üçüncüsü aynı hat üzerinde bağlı. Bu da onlara bağlantısı yapılmış bir dirençtir arkadaşlar. Devam edelim. Peki seri bu şekildeyse arkadaşlar ben bunların toplam EMK'sını, toplam akımını nasıl buluyordum? Arkadaşlar normalde biz akıma ne diyorduk? V bölü R. Yani E1 bölü R diyeceğiz. Toplam E1'i bulmamız için ne kadar E varsa yani EMK varsa toplamını bulacağım. Ne kadar direnç varsa onun toplamını bulup böleceğim. Böldüğüm zaman ben akımımı elde ediyorum. Arkadaşlar bu dersimizi burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde paralele geçiş yapalım.